Günaydın arkadaşlar, günaydın. Banderas geziyor. Nerede geziyor? Memleketimde. Bugün Polonya'da e, bayrammış. Dini bayrammış. E, Jana, e, Jana, Jana sagst auf Deutsch, Jana, was war eine Drei Könige, so dalej, so weiter.
Drei Könige. Das ist ein Fest.
Das ist eine e, bir bayrammış, dini bayram, dini bayram.
Jezu, du kannst das aber wieder laut quatschen.
Yani e, jeszcze raz Jana, Drei Könige, tak, Deutsch, tak, Deutsch mów, Deutsch.
Drei Könige. Drei Könige.
Aber so dalej, so, so weiter.
Deutsche wissen.
Deutsche wissen, okay.
Deutsche wissen, was bedeutet.
Deutsche, Deutsche wissen, was es bedeutet, okay. Karşı dini bayramlar ya, çeş çeş çeş. Dini bayramlarıymış. Daha sonra bugün şeyimi gösteririm. Bugün eşimin dükkanını gösteririm. Dükkanı biraz benim dükkanı gösteririz. İşi kapatırız yani. Bugün elimde video yok. Bugünü idare edin. Ee,
Pana Tego jednego żółwia tam siedzi na koniu.
ha? Okular okular. Ja znam. No. Das stimmt. Nasze koszy nasze ku.
Na placu są jeszcze, wiesz, górale śpiewają.
Co jest? Okey.
Adygeje. Ci klucze to już jest. Die kommen von einer anderen Kirche. Von Rozkontowa oder
Aha. Diyor her her caddeden birisi gelecekmiş de drei Seite.
von drei Seiten.
Üç, üç taraftan ondan sonra buluşuyorlarmış. Çok da iyi anlattım da.
Wszystkiego dobrego, pozdrowię.
Heilige Familie geliyormuş. Yani şey Jesus ne bileyim ne bir şeyler bir şeyler. He?
Nic nie słyszę.
Pan Jezus, wiwat Maryja, wiwat i Józef z Panną Panie Jest aniołowie z nieba posłanie, wierząc do żłobku, tak zaśpiewali. Chwała bądź Bogu na wysokości, a ludziom pokój, bądź dobrej woli. Pan Jezus, wiwat Maryja. Królowie jadą przez pole, gwiazdy widzą w świetnym kole. Hej, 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 która im drogę wskazuje i do Betlejem kieruje. Hej,
Ne çektikse biz bu krallardan çektik. Ekmek yoksa pasta yiyin.
Ty Jezu narodzony, pokaż pałac gdzieś złożony. Hej, hej, niech się narodził, swej grzeczności nie
Nie, nie nagrywasz w ogóle tego? To dupa. Burası Şanov'un meydanı. Şurada sinema var. Şu sinema. Etkinlikler burada oluyor. Etkinlikler burada oluyor. Burada bugün bir, bir bayram var. Şimdi size eşimin dükkanını göstereceğim. Eşimin dükkanı da e, bir ara göstermiştim sanki. iki yüz metrekare. Çocuk e, genellikle doğum günleri kutluyorlar. Doğum günleri. Ah, eşimin dükkanı bu. Rose, Rose Burkane Polana. Şurası. Eşimin dükkanı da şurada. Burası devletten kiraladık. Yani burası özel değil, devletten kiraladık. Böyle bir dükkan. Şimdi biraz sonra içerisini göstereceğim. Şu beyaz araba benim. Bu da eşimin arabası. Niye bunu sürüyorum? Benim o Barış'a Hollanda'ya git, orada çocuk çalışıyor ya. Kendi arabamı ona verdim. Bazen çocuklarınıza böyle bazen sürprizler yapın. Bak sürdüğümüz arabaya bakın. Allah'ın seversin. Neyse hadi. Eşimin arabası. Bu dükkan iki yüz metrekare falan var herhalde. iki yüz metrekare. Biz bunu devletten kiraladık. Birinci ihaleye kimse girmedi. İkinci ihaleye kimse girmedi. Üçüncü ihaleye benim eşim katıldı. Öylesine katıldı. İşte ihale bize kaldı. Kimse katılmadı. Burası devletin yeri.
İşte benim eşim burada ne yapıyor? Çocuk şey yapıyor ya. Genellikle doğum günleri yapıyorlar. Şimdi beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on yaşından böyle doğum günleri yapıyorlar. Burada ayakkabılarını çıkarıyorlar. Böyle. Yani işte bir eşimle bir dört tane bir dört tane bir elemanı var diyelim. Ha burada istersen kahve mave içebilirsin. Çocuklar burada oynuyor. Veyahut da çocuğu bırakırsın gidersin işini halledersin. O, o da var. Böyle. Bugün, bu, bugün burası kapalı yani. Bugün milli bayram kapalı. Burada çocuklar yine oyun oyun bir şeyler biler. Diskotek de oluyor. Burası bazı diskotek yapıyorlar. Olaylar bunlardan ibaret. Burası kafe kafe. Sevgilim bana bir tane cappuccino yapabilir misin?
Chcesz cappuccino? Jeszcze się
Bu ne naziklik, bu ne naziklik.
Hmm?
Yok niye niye?
Nie chcesz cappuccino?
Se cappuccino.
Nie, ty nie lubisz cappuccino.
Diyor sen numaradan sen söyle, sen, sen istemiyor. Bak fiyatlar da böyle. Fiyatlar da artık.
Chcesz czekoladę?
E, se şokoladı se.
To musisz poczekać.
Okey, okey.
Chwilę.
Dükkan böyle. Burada yine şeyler var. Odalar, modalar bilmiyorum ne odalar, modalar. Yani burada, bura, burada buranın mutfağı. Vay vay vay, bir tane götürürüm. Şimdi biraz sonra bir tane götürürüm bundan. Böyle. Oldu. Biraz kendi dükkanımı çekerim. Bugün bir tane video atarız. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz diğer bölümde. Banderas nereye gidiyor? Banderas mekanına gidiyor ya. Diyorsunuz ya ee, bu derenin suyu nereden geliyor? Ha işte bu derenin suyu işte buradan geliyor. Eşimin e, oradan gelmiyor. Derenin suyu buradan geliyor. Bu dükkan işte on sekiz sene oldu. Sanki iki yüz kırk metrekare olabilir. Dükkanın yani güzel bir konumda, konumda güzel bir konumda. Şöyle dükkanda bir göstereyim, ondan sonra ondan sonra kaçalım. Bu dükkanı ben aldığımda burada üç tane dükkan vardı. Birini çıkardık. Burada üç tane dükkan vardı. Öyle yani öyle başladık. Küçük bir altmış beş metrekare bir yerdeydik. Baktık iş oldu. Diğerlerine de çıkış verdik. Öyle işler başladı yani.
Bu en sondaki benim burası büro. Büroyu kim açmış? Kim oturuyor? Birisi kamerayı açmış ama kim açmış? Kamera. İşte burada dışarıda oyuncağımız var. on iki tane masa var. Yazın burası güzel oluyor. İçeri daldık. İçeri dalalım mı? Dışarıdan bir dışarıdan bir göstereyim hadi. Metin. Ha, Metin gözüküyor mu? Işıktan ışıktan gözükmüyor. Burada işte on sekiz tane çalışan elemanımız var. Şurayı göstereyim. Böyle dışarıdan böyle. Burası küçük olduğu halde buranın nüfusu yirmi bin küsür diyelim. Yani iki yüz kilo döner gitmez gerçekten ilginç ilginç. Yani ben büyük şehirlerde anlatıyorum iki yüz kilo millet inanmıyor ya. Yani sanıyor bu Banderas sallıyor ya. Neyse. Burada üç tane masamız var. Hah, böyle. Ha, bu da Metin. Ha. Şurası oturma yeri. İçinde burada. Burada altı tane masamız var. İçeride altı tane masamız var. Ha. Yura lahmacun yapıyor Yura. Dönerleri kendimiz takıyoruz. Dönerleri de göstereyim ondan sonra dönerleri kendimiz takıyoruz. Başka ne anlatayım? Cześć Viola. Cześć Viola. Benim en iyi elemanım diyebilirim. Ama burası buzluk. Kuzular burada yatıyor. Ha. Ha, bunlar kuzular. Bunlar hepsi yüzlükler yani doksan yüzlükler. Ha, burada da depolarımız var. Burada işte birine depo, burası salata yeri. Burada elemanlar salata doğruyorlar. Salata yeri. Şu karşıda büro. Karşıda büro. Çeş, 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 çeş. Burada elemanlar burada e, burada soyunuyorlar. Ha, ne soyunmuş? Elbiselerini değiştiriyorlar. Güzel konuş, güzel. Ayı ayı. Ha, burası büro.
Po co to Kasper rozkręcał?
Burası da büro. Burası da yine büyük şey e, yıkama yeri. Yıkama yeri. Olaylar bunlardan ibaret işte. Böyle. Ben gittiğim zaman dükkana kim bakıyor? Benim yirmi dokuz yaşında bir oğlum var. O dükkana bakıyor. Dükkan böyle.
Geldik videonun son bölümüne. Birinci bölüm işte bir dini bayram vardı. Orada bir şeyler çektik. Bayramdı. Bir atlar matları çektik. İkinci bölüm eşimin dükkanını çektim. Üçüncü dükkan benim ekmek teknem. Ondan sonra Banderas'ı, Banderas nerede rüya görüyor? Nerede uyuyor? Ev, ev e, ağaçlı ev, e, evin yüzde yüzü hepsi ağaçlı ev. Bu eşimin hayaliydi. Yoksa benim ağaçlı ağaçlı ev hayalim yoktu. Heh, şöyle evi bir dışarıdan hafiften bir göstereyim. Olaylar bunlardan ibaret. Bugün çünkü altı gündür video atmıyorum. Onun için bir şey atmam lazım. Şöyle İdare edin artık. Ev kaç metrekare? Ev iki yüz seksen metrekare. dört mü beş tane oda var ya. Bilmiyorum kaç, dört beş tane oda var. Garaj var ama garajda çok malzemelerim var. Garaj dolu. Yani benim dükkanın yedek malzemeleri var. Bu, bunları kuşlar için koyuyorum. Kuşlar yürütüyorlar. Bu beyaz beyaz siyah bir kuş var. Karga değil de onun amcasının oğlu. Bu benim köpek. Bir ara bende büyük köpek vardı. Bu burada yatıyordu. Köpek evi. Şurada bir grillimiz var. Yazın güzel oluyordu ama gençken şimdi çocuklar yapıyor. Orada bir ağaçlı bir şeyimiz var. Evi öyle. Haftaya da bir şey çekerim. Bir arkadaş var. Tantunici bir arkadaş var Krakow'da. Onunla bir röportaj yaparız. Bundan sonra da onu atarım. Bugün, bugün yarın onun yanına giderim. Bir röportaj yaparız. Tantunici çocuk. Onun bir hayat hikayesini dinleriz. Çeş kızım. Çeş kızım. Banderas geldi. Heh. Heh, Çeş Ernest. Bu bizim Bella. Evin balkonu da burada. En hoşuma giden şu. Yazın böyle dinleniyorum. Buradan bazen bazen işte interneti karıştırıyorum. En güzel bu. Hamak mı? Neyse. Ha, burası yazın burası güzel oluyor ama şu anda kış bir şey belli olmuyor. Bizim yukarıda çocukların da balkonları var. Çocukların balkonları böyle. Yazın bazen böyle uzanıyoruz. Hayallere dalıyoruz. Brezilya sahillere.
Böyle ev, evde böyle işte. Buradan abi, ev şöyle. Bazen bunu yakıyoruz, güzel oluyor. Bisiklet. Oldu, hadi kendinize iyi bakın. Abone olun. Beğenmeyi unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.